Bir gün CS'ye girdiniz ve etrafınızda korkunç yaratıklar var. Ne yapacağınıza dair hiçbir fikriniz yok. Hadi o zaman fikir edinelim. İyi seyirler. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Aaaa!
Ne lan?
İlk önce sponsorumuz skinsmonkey. Yeni bir envanter dizeceksen ve elindeki skinlerden sıkıldıysan skinsmonkey tam aradığın site. Aklına gelebilecek her türlü ödeme yöntemiyle panzer kodunu girerek %35 ödeme bonusu alabilirsin. Ayrıca bedava 5 dolar için panzer kodunu gir ve 100 dolarlık takas yap. Hayalindeki envanteri dizmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Bu videonun sponsoru Skins Monkey'e buradan teşekkürler. Devam ki. En tehlikeli, en korkunç. Aaaa! Lahmacun abi, pizza.
Abi.
Aa, karnım doydu lan.
Lan birisi yiyor, ben yiyeceğim.
Oh, karnım doydu. Şu kapıyı açtığım gibi kaos başlıyor. Noklip kullanmak yasak.
Yok.
Sadece CS silahları. Aa, geliyor geliyor geliyor. Öldür öldür öldür.
Nasıl ya?
Onun.
Ananı sikeyim, biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Nerede? Hani yok.
Lan. Şeyde.
Oğlum bu ne lan?
Ananı sikeyim. Gel. Aysel gel. Lan beni niye vuruyorsun?
Hangisi?
Şu.
Beyaz olan mı?
Ananı sikeyim, bu geliyor, üzerime geliyor bu. Gökhan kaç oradan. Lan aa! Ananı sikeyim, bu kim? Gökhan Şurika geldi.
Şuraya kim lan?
Lan ne bileyim. Aa, karga öldürdü.
Dur. Horoz değiştiriyorum dur.
Ananı sikeyim. Aa, beni yerin dibine soktu. Ananı sikeyim. Aa, göz var orada.
Lan.
Oğlum aynen bağda oldu.
Yer yarıldı, içine girdim.
Çok iğrenç. Lan. Bunun çıkışı nasıl buranın?
Bilmiyorum ama bu oda bende daralma yaptı.
Oha.
Bir şey bulaştı bana.
Oğlum çok kötü lan şu anda benim kafam.
Bir şey bulaştı bana.
Karanlık yerlerde mi yürüyorsun sen de?
Evet.
Yanlış yoldan girdim ya. Hiçbir şey belli olmuyor ki. Aa, öldüm.
Ben neredeyim?
Tamam, ben clutch attım bu piçlere.
O siyah şey soktu beni yerin dibine. Ananı sikeyim. Lan yine yerin dibine sokuyor. Öldürdü beni. 5. dakikadan sonra tüm kilitler açılıyor. Bunları istediğiniz gibi saldırabiliriz.
Açılmıyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aaaa!
O ne lan? O ne lan?
Oğlum çok değişik yaratıklar var.
Benim arada bir şey gidiyor.
Ekran gidiyor değil mi?
Evet, ekran gidiyor.
Biri...
Açılmıyor bu kapı.
Daha fazla dayanamayacağım.
Aa! Aysel kaç!
Aa, öksürmeye başladım lan. Oğlum bana şey bulaştırmış bu.
Ananı sikeyim. Verem hastalığımı.
Heybir neighbor oldum amına koyayım. Abi en iyisi piyasa yapmak. Atlayın abi.
Şahin'e binsene Gökhan.
Bırak.
Hadi.
O siktir, tünelin içine doğdum.
Başka bir yer içinde mi doğdun?
Evet harita değişti.
Ha siktir. Oğlum çok iğrenç yaratıklar var lan burada.
Aa, koridorda yürüyorum.
Ananı sikeyim. Nasıl kaçacağız ki bundan ya?
Oğlum beni şeye... Devlet suçların içindeyim. Nasıl çıkacağım buradan?
Siktir git! Siktir git! Aa!
Öldüm.
Ah! Çok zor lan.
Şeyimiz Ballas mı öldürdü beni? Ne alaka lan?
Iy, geliyor. Aa! Oğlum çok korkunç lan burası.
Kenan İmirzalıoğlu gibi yürüyen adam ölmüyor.
Onu öldürecek ilaç var bende Gökhan. Birkaç dakika daha dayan. Ananı sikeyim, çukura girdim yanlışlıkla. Aa, Aysel'i gördüm. Aysel?
Neredesin?
E sen buradasın.
Yokum.
Yanımdasın.
Bastı bacak geliyor. Ananı sikim, bastı bacak tek
Simsiyah
Aa.
attı bana.
ekranım.
Uçak şeyine girdim. Aysel sen kill çek. Seninki bug'a girdi herhalde. Aa, bir çift göz var oğlum burada. Başka bir haritadayım lan ben.
Beni de Pimaş borunun içine soktuydu.
Oğlum Firavun mezarına geldim ben. Kinel yazıyor. Kinel ne ya? Abi tamam. Artık işin cıvkını çıkartıyoruz Gökhan. Q'ya basın. Herkes Q'ya bassın. Sol tarafta CSGO'nun altında şey var. CSGO Close var, gördün mü? M4 var bir tane Asimov.
Gördüm.
Tamam. Bununla tek mermi yetiyor hacı.
Valla.
Evet hadi T-Spawn'a gidip temizliyoruz bunları. Şimdi amına koyduk işte, aynen öyle. Lan bu ölmüyormuş yine.
Şey ölmüyor ya.
Bu lan beni niye vuruyorsun oğlum?
Allah sana denk geldi. <laughs> Sana denk geldi bir tane abi.
Şey ölmüyor. Taşlar ölmüyor, bunlar tehlikeli. Abicim siktir git ya, siktir git dedim sana. Beni mezara soktu yine.
Aa, bir tane odaya girdim Berk.
Aa. He.
12 tane kapı var. Hangisinden çıkacaksın?
Ben de işte öyle bir yere düştüm. Rastgele gidiyorum, anlamıyorum ki, her biri farklı yere açılıyor.
Pimaş Boru'ya geri geldim ya. Burayı hatırlıyorum.
Aa, aşağı düştüm. Nereye?
Pimaş Boru.
Aa. Şorta gidiyorum ben. Ananı sikeyim, ekran karardı.
İt dalaşı.
Aa, burada çingenler var. Dayıcım sen uzak dur. Have I been here before? Sen siktir git.
Ben kabir azabı çekiyorum şu an.
Kabir azabın. Sen ne yapıyorsun lan küçük yavru? Lan. Bu ne oğlum?
Beni kabir azabına soktu. Bir çift göz yukarıdan bana bakıyor.
Lan beni yere sabitledi bir şey. Lan siktir git.
Ekrandaki şey yazıyor. Aday olmasın yazıyor.
Amına kodum çocuğu. Oğlum beni bir şey yapıyor lan bana bu. Kaçtım.
Ben yere yapıştım, hareket edemiyorum.
Ne haber? <gasps> Işınlanıyormuş bu piç. Ananı sikim, ödüm koptu amına kodumun çocuğu ya.
173 var şey. Fıstıklı çerez var şeyin içinde, tünelin içinde.
Aa, bambaşka bir tünele gittim lan bu sefer şey. Riochket vardı ya Half-Life, ona geldim.
Ah siktir.
Ha, nasıl atlayacağım ben buradan karşıya?
Tamam oğlum, seni pimaş boruya sokmuş.
Aa, kayaya atladım. Buradan aşağı atlıyorum artık. Ne yapayım ben burada? Beni lanetledi.
Carter Selection.
Aha! B temiz bacı.
Vallahi şu an bayağı bir ben bir 50-60 yaratık öldürdüm.
<laughs> Gel bakalım B'ye gidelim. B temiz lan. Bomba kuracağım B'ye. Aa, kuruyor.
Senden önce kuruyor. Senden önce kuruyor.
<laughs> Bomb has been planted. Aysel bombayı çözsene. <laughs>
<laughs> Lan bize geliyor kaç.
Kaç kaç.
Lan bombayı çözmemiz lazım. Oyalasan çözeyim bombayı.
Tamam sen bombayı çöz, ben bunu oyalıyorum. Lan sen de mi çukura düştün?
Hadi geçmiş olsun.
Nasıl çözeceğiz bunu?
Aynen.
Ananı sikeyim.
Kabir azabına girdim, düştüm yine.
Bombayı çözemiyorum ki. Lan bir tane daha geldi bunlardan. Çok fazla var bunlar. Bombayı kuruyorlar lan şerefsizler. Terörist bunlar harbi. Hii, patlıyor.
Oyunu.
Ananı sikeyim, patladı. Bomba patladı.
Asiktir.
Bu ne lan?
Bak benim elimde ne var?
Gökhan arkanda Gökhan.
Ananı sikeyim.
Sikim. Bana geliyorlar. Ananı sikeyim. Oluyor amına koyayım, bu ne lan? Kendimi patlattım. Aa, kapı kırıldı. Oha. Şeydeki kapı kırıldı lan, CT'deki. Aha, Fat Boy mu bu? Ananı sikeyim.
Abi ölmedi deme. Ulan etraf patladı ansın. Nasıl ölmedi?
Aa, baksana dirildi.
Aa. Ulan ne iğrenç bir şey. Şuna bak.
O şeyden 5.40 motor yağından dirildi.
Ananı sikeyim. Hacı bunda çok iğrenç bir teknoloji var. Bunu nasıl çözeceğiz ya? Bomba arıyorum.
Kartopunu atan kim?
Lan biri kartopu atıyor. Ekranım kartopu oldu. Ay sen arkanda.
Çekti mi?
<laughs> Ya bunu.
Ben sana bir şey söyledim ama asla duymadın.
Ney? Aha.
Neyse boş ver.
Banana var burada. Senin sesin gelmiyor ki.
Bu yaratıklar nasıl?
Gökhan'a sor.
Evet, hiç sesin gelmedi. Hatta ben
Aynen sanki şey mikrofonu kapatmışsın da böyle küsmüşsün gibi duruyorsun.
internetim gitti zannettim.
Ananı sikim çekti beni aşağıya. Aa bu iyice kaşındı. Amına kodum şimdi onun.
Dur, ben daha büyük bir şey atacağım buraya.
Ben de atacağım. Anasını siktim onu, iyice uyuz oldum şimdi. Al fat boy amına koyayım.
Dur. Dur, havada çarpışıyor.
Ha. Ananı sikeyim. Lan yanıyorum, etraf yanıyor. Amına koyayım Gökhan. Alevin içinden dirildi oğlum, ölmüyor lan bu.
Güzel mi? Bok yedik. Bu artık virüs.
Evet.
Musallat egze.
Şuna bak, etraf radyasyon içinde ama herif hala yaşıyor. Haritanın anası sikildi ama gitti ha. Kurtulduk ha.
Kurtulduk mu?
Bence kurtulduk.
Aa, harbi lan.
Şu an yok lan değil mi etrafta?
Piyasada yoklar. Evet, piyasada çekildiler. O zaman
Lan! Sen yine aşağı indin.
abi şey gibi çekiyor ya. Hamur yutan dayı gibi var ya. Arabaşı çorbası.
<laughs> Yerler kırılmış bak bir de. O yaratığın çıktığı her yerde şey var. Beton izi var. Beton arme yapmış. Hacı.
Abi o zaman kaçmamız lazım buradan.
Ha. Hadi gidelim. Dur ben de geleyim. Alfa Romeo'yla geleceğim ben. Aa, benim Alfa'nın eski jantları lan.
Senin araba bende gözükmüyor bu arada.
Eskarsı yok mu sende?
Yok.
Hacı. B'ye kapalı otoparka iniyorum.